Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tolga Aydın. Burası Kodla Kolayca. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Önceki dersimizde Python'daki veri tiplerine kısaca değinmiştik. Bu videoda ise stringlere detaylı bir şekilde değineceğiz. İsterseniz hemen dersimize geçelim. İlk öncelikle stringlerin ne olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Stringler içerisinde bir veya birden fazla karakter tutabilen değişken türleriydi. İsterseniz bir örnek yapalım. Kodla adında bir değişken oluşturuyorum ve sonrasında tırnak işaretlerimi açıp bunun içerisine kolayca yazıyorum. Kolayca yazdıktan sonra bunu yazdırmak için print kullanıyorum. Print'in içine de değişkenimin adını yani kodlayı yazıyorum. Çalıştırıyorum ve burada kolaycayı basit bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi isterseniz dersimizin ana konularından birine geçelim. Çok satırlı yazmak istersek biz bu değişkenin içerisindeki değeri, mesela bir makale yazacaksınız ama tek satır yazmak istemiyorsunuz. Birden fazla satırda yazdırmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparız diye soruyorsanız bunu şu şekilde yapıyoruz. Her iki tarafa da 3 tane tırnak işareti koyuyoruz. Zaten editörümüz bunu muhtemelen otomatikman oluşturacaktır. İki tarafa da üçer tane tırnak işareti koyarsak otomatikman bunu biz yazabiliyoruz. Mesela kodla yazayım, bir alt satıra geçeyim, kolayca yazayım, bir alt satıra geçeyim, ya yazayım, abone olun yazayım. Bu arada cidden abone olun. Videolarımızı izleyenlerin çoğu abone değil. Şimdi isterseniz bunu yazdıralım. Yeniden kodlayı yazıyorum ve basıyorum. Gördüğünüz gibi çok satırlı bir şekilde kodla kolayca ya abone olun yazdı. Beraberinde like da atarsanız sevinirim. Evet, bu bölümümüz bu kadardı. Demek ki çok satırlı olarak yazmak istiyorsak iki tarafa da üçer tane tırnak işareti koyuyormuşuz. Şimdi isterseniz bir sonraki konuya geçelim. Şimdi sizlerle daha farklı bir konuya değinmek istiyorum. Bunu bir örnek üzerinden anlatacağım. Şimdi bir tane değer oluşturalım. Takım diyelim ve takıma atıyorum Beşiktaş diyelim. Beşiktaş dedikten sonra print yazıyorum ve takım diyorum. Takım dedikten sonra eğer ben bu Beşiktaş değerinin içerisindeki belirli bir karakteri almak istiyorsam köşeli parantez koyuyorum. Köşeli parantez koyduktan sonra içerisine kaçıncı satırdaki değeri almak istiyorsam onu yazıyorum. Burada çoğu kişi şöyle bir yanılgıya düşüyor. Buraya 1 yazdığım zaman diyor ben B'yi çıktı alacağım diyor. Bakalım cidden öyle olacak mı? Gördüğünüz gibi B'yi çıktı almadık, E'yi çıktı aldık. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Bunun nedeni şu. Python'da, daha doğrusu bütün yazılım dillerinde bu sıralama sıfırdan başlar. Yani buradaki B sıfıra eşit, E 1'e eşit ki burada 1 yazdığımız zaman E'yi çıktı aldık gördüğünüz gibi. Eğer ben buraya 0 yazarsam ve çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu sefer B'yi başarılı bir şekilde çıktı aldım. Demek ki böyle bir şey yapacağımız zaman sıfırdan itibaren saymamız gerekiyor. Beşiktaş 8 harfli bir kelime ise ve biz Ş'yi almak istiyorsak 1 çıkartıp 7 yazacağız. Gördüğünüz gibi Ş'yi başarılı bir şekilde çıktı aldık arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben bu değerin belli bir aralığını almak istiyorum. Yani mesela buradaki 5'i alıp buradaki taşı atmak isteyebilirsiniz. Bunun için ne yapıyoruz hemen göstereyim. Şimdi size şunu soracağım. B, Beşiktaş'ın B'si. Python'a göre kaçıncı harf? Çok güzel, 0. harf. 2 nokta koyuyorum araya buradan sonra.
Peki Beşik'i almak istiyordum. Bir sonraki harfe, yani T'ye geçiyorum. T kaçıncı harf peki? 5. harf. Yazıyorum ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada Beşik çıktısını başarılı bir şekilde aldık. Demek ki belli bir değer aralığında çıktı almak istiyorsak ilk değeri ve son değeri yazıp çıktımızı başarılı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki özelliğimize geçebiliriz. Diyelim ki bir ifadenin bu değerin içerisinde olup olmadığını kontrol etmek istiyorsunuz. Mesela ben burada S harfinin olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Burada S harfi yok. Bakalım Python programımız da bize onu söyleyecek mi? İlk başta çift tırnak açıp içerisine kontrol etmek istediğim değeri yazıyorum. Ben S'nin burada olup olmadığını kontrol etmek istediğim için S'yi yazıyorum. Sonrasında boşluk bırakıyorum veya bırakmıyorum ve buraya in yazıyorum ve buraya değişkenimin adını yazıyorum. Benim değişkenimin adı takım. Yani diyorum ki bunu yazdır. Diyor ki ben neyi yazdırayım? Diyorum ki takımın içerisinde S'nin olup olmadığını yazdır. Bakalım var mıymış? Gördüğünüz gibi false değerini aldık. Yani bunun içinde yok. Peki ben B deseydim ne olacaktı? Ve gördüğünüz gibi true değerini yazdırdı. Demek ki B varmış. Kontrol ettiğiniz zaman da B'nin burada olduğunu görebilirsiniz. Bazı zamanlarda ifadenin uzunluğunu merak edebilirsiniz. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Print len. Burada yaptığım şey başlı başına şu. Yazdır diyorum. Diyor ki bana neyi yazdıracağım? Ben de diyorum ki takımın len, yani uzunluğunu bana yazdır diyorum. Çalıştırdığım zamansa 8 çıktısını alıyorum. Demek ki Beşiktaş 8 harf uzunluğundaymış. Saydığınız zaman da 8 harfli bir kelime olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik bir sonraki özelliğimize. Bu özelliğimizin adı upper. Upper'ı biz şu şekilde kullanıyoruz. Eğer bir değerin bütün harflerini büyük harfe çevirmek istiyorsak değişkenin adı ve sonunda upper yazıyoruz. Bakalım çıktı olarak ne alacağız? Gördüğünüz gibi bütün harfleri büyük şekilde Beşiktaş yazdırdı. Eğer bütün harfleri küçük olsun istiyorsak bu sefer de lower kullanıyoruz. Low'dan aklınızda tutabilirsiniz. Mantığını öğrenmeniz daha iyi. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ın bütün harfleri küçük şekilde yazıldı. Tabii biz bunu upper yapalım. Evet, bu şekilde kalabilir. Diyelim ki bir metnin sonunda ve başında istenmeyen boşluklar var. Diyorsunuz ki bunları ben kaldırmak istiyorum. İşte o zaman da yardımınıza strip yetişiyor. Normalde başında ve sonunda istemediğimiz boşluklar var metnimizin. Bakalım ne olacak? Gördüğümüz gibi boşluksuz bir şekilde yazdırdı. Eğer biz bunu koymasaydık başındaki ve sonundaki istemediğimiz boşluklarla karşılaşabilirdik. Şimdi de stringlerin toplanması olayına geldik. İki tane string değerim olsun. Birine takım yazmıştım, birine de futbolcu yazayım. Ve futbolcu olarak atıyorum Semih Kılıçsoy olsun. Ben bu iki değeri beraber yazdırmak istiyorsam şunu yapıyorum. Print yazıyorum ve sanki toplama işlemi yapıyormuş gibi aslında takım Artı futbolcu yazıyorum. Şimdiki çıktığımızda da takım ve futbolcuyu birleştirecek. Görüyoruz. Gördüğünüz gibi Beşiktaş Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden biridir ve hemen ardından Semih Kılıçsoy gelmiş. Diyorsanız ki ben bunun birleşik gözükmesini istemiyorum. Şuraya bir tane space atarsınız, çalıştırırsınız ve gördüğünüz gibi burada Semih Kılıçsoy noktadan sonra hemen bir bitişik olarak gelmemiş oldu. Bu toplama işlemini şöyle de yapabiliyoruz. Mesela bir tane daha değişken atayalım. C diyelim değişkenimizin adına ve buraya takım artı futbolcu yazalım. Şimdi size soruyorum. Burada C değişkeninin tuttuğu değer nedir? Takımla futbolcunun toplandığı değerdir arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir print olarak C'yi yazdıralım. Gördüğünüz gibi yukarıdaki çıktıyla birebir aynı çıktıyı aldım. Şimdi diyebilirsiniz ki ben buranın böyle gözükmesini istemiyorum. Burayı silersiniz. Buraya gelir. Buraya gelir bir tane çift tırnak atarsınız. Buraya yeniden artınızı koyarsınız. Buranın içine de bir tane space atarsınız. Şimdi ben ne yapmış oldum? Takımı yazdırdım. Buradan sonra buraya geldi. Yazdıracağı şey ne? Bir tane space koydu. Ondan sonra da futbolcunun içerisindeki Semih Kılıçsoy değerini yazdırdı. Şimdi isterseniz sonucu hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi buradaki çıktıyla birebir aynı çıktıyı almış oldum. Son bir konuya daha değinip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi bir tane değişken oluşturalım ve buraya A diyelim. Kodla Kolayca YouTube kanalı tam buraya süslü parantez atıyorum ve buraya B diyorum. Hafta önce kuruldu diyorum. Sonrasında bir tane B değişkeni oluşturuyorum ki hata vermesin. B'ye de 3 diyorum. 3 dedikten sonra buradaki B değişkenimi buraya taşıyacağım. Fakat şimdi çalıştırırsanız yüksek ihtimalle çalışmayacak. Çalışması için, programımın bunu tanıması için stringimin başına geliyorum. Buradaki tırnak işaretimin hemen soluna geliyorum ve buraya F koyuyorum. Ufak bir yanlışlık olmuş. B'yi üste taşıyın ki bu değişkenden önce tanımlanması daha iyi program açısından. Yoksa uyarı alacaksınız. Gördüğünüz gibi buradaki B değişkenim algılandı. Bakalım şimdi ne yazdıracak? Normalde ne yazdırmasını beklersiniz? Kodla Kolayca YouTube kanalı tam süslü parantez B, süslü parantez kapalı, hafta önce kuruldu yazdırmasını beklersiniz. Bakalım öyle olacak mı? Hemen yazdırıyorum. Print A'yı hemen yazdıralım. Gördüğünüz gibi Kodla Kolayca YouTube kanalı tam 3 hafta önce kuruldu. Bir hafta sonra birinci ayımız olacak. Yeniden söylüyorum, çok daha detaylı, çok daha sık videolar gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Burası bulunmaz bir nimet olacak sizler için. Gördüğünüz gibi 3'ü buraya yazdırdı. Bu değişkenimden 3 değerini çekti ve yazdırdı. Demek ki F'yi koyduğumuz zaman ve süslü parantez açıp bir tane değişkeni buraya atadığımız zaman buraya bu değişkenimizi yerleştiriyormuş programımız. Bu dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olduğunuzu ve like attığınızı umarak hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.